Ne patladı?
Lastik patladı.
Niye patlattın ulan? Konuşsana ulan, niye patlattın?
Şimdi lastiği değiştiririm.
Bundan başka araban var mı?
Yok.
Hani babamdan çok mal kalmıştı avukat amca?
Çok kaldı.
Bir daha saysana, hoşuma gidiyor. Hadi, neden saymıyorsun? Say bir daha be avukat amca, vallahi hoşuma gidiyor.
Gazino.
Kazino,
Luna Park.
Luna Park, dönme dolabı da var tabi.
Var.
Saysana, hepsini say.
Bir sürü yarış atı.
Eşek yok mu?
Yok.
Niye? Otele atladın. Unuttun mu sandınız?
Otel de var tabii.
Pişmaniyeci dükkanı yok mu?
Baban ufak işlerle uğraşmazdı. O büyük iş adamıydı.
İş dedin de aklıma çişim geldi. Uuu, amma da sıkışmışım be. Dur bir dakika çişimi edip geleyim.
Bu haşlamanın teki be. Budalanın daniskası.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Bu kerizi muhtarın önüne sürersek bunu gazoz gibi içer. Anlamadığım dalga şu, bu herif Susta Kazım'ı nasıl haşat etti?
Ben de çözemedim davayı Hamdi. Ama işi bu herifle götürmek zorundayız. İşin raconunu buna artık sen öğreteceksin.
Ne diyorsun avukat? Kemal bu kafayla kabadayılığın içine eder.
Ettim ağabey. Rahatladım. Oh, dünya varmış.
İşte babanın köşkü. Bundan sonra burada kalacaksın.
Amma büyük be. Ana ne güzel. <laughs> Kurtarın beni, köpek geliyor. İnşallah kendi başını yersin. Pantolonum köpekte kaldı ya.
Korkma be! Ee, ne arıyorsun orada?
Buradayım oğlum, iyi bak, iyi bak.
Baba. Babacığım. Babamın ruhu geldi galiba. Baba. Babacığım.
Arkandayım. Karşıya bak be, karşıya bak, karşıya. Koskoca papağanı görmüyor musun? Merhaba. Niye şaşırdın be?
Ben seni kuş sanmıştım ağabey.
Ben kuş değilim.
Haklısın. Ben kuşum. <laughs>
Ne o Kemal? Hemen de Ziya ile arkadaş olmuşsun.
Konuşuyor bu.
Babanın en iyi dostuydu bu papağan. Çok severdi bu kuşu.
Babam da bunun gibi kuş muydu?
Yok canım, bizim gibi insandı.
E peki öyleyse. Bu kuşlar nasıl arkadaş oldu?
Ona insan gibi konuşmayı öğretti.
Peki bana konuşmayı kim öğretti?
Babam tabii.
Hayır, kabul etmiyor.
Neden yavrum?
Bir kere kuş benden daha iyi konuşuyor. Her bir boku da biliyor.
Bok sensin.
Bak sana diyor. <laughs>
Hadi yürü.
Ah!
Ne haber Ziya? Yeni patronumuzu beğendin mi?
Hayır.
Gel bakayım omuzuma gel. Durum nasıl abi?
Bu herifte ne kafa var ne de yürek, işimiz zor. Sen bunu ne kadar çabuk rendelersen o kadar çabuk rahatlarız.
Hı. Bu hiçbir kalıba gelmez. Silahı görünce kaçar.
Silah havasına girme. Sanki ticaretin usulüymüş gibi racon kesmeyi öğreteceğiz ona.
Anladım. Kemal muhtardan babasının mirasını gayet rahat, hiçbir şeyden uyuz olmadan isteyecek. Tamam mı?
Tamam, tamam. Yani biz piyasaya sahte bir kabadayı atacağız. Ya bu dümenimizi yerler parsayı toplarız, yahut da Kemal'i babasının yanına gömerler.
Şimdiden Allah rahmet eylesin.
Çok konuşma Ziya.